Gündem Gaziantep. Anlık Haber Sitesi. Türkiye İhracatçılar Meclisi bünyesinde kurulacak olan Suriye Masası Başkanlığına Güneydoğu Anadolu Hububat Bakliyat Yağlı Tohumlar ve Mamulleri İhracatçıları Birliği Başkanı Celal Kadooğlu getirildi. Kadooğlu kısa bir süre içerisinde Suriye'ye yönelik ihracat gerçekleştiren bütün sektörleri kapsayacak olan bir yönetim kurulu oluşturarak faaliyetlerine başlayacaklarını ifade etti. Güneydoğu Anadolu Hububat Bakliyat Yağlı Tohumlar ve Mamulleri İhracatçıları Birliği Başkanı Celal Kadooğlu çalışmaları başlattıklarını duyurarak Suriye ile ilgili her türlü ekonomik konunun ve sorunların Suriye masasında şekil bulacağını ve kurumlar arası ilişkilerin bu masa üzerinden yürütüleceğini ifade eden Kadooğlu yaptığı açıklamada Türkiye İhracatçılar Meclisi bünyesinde faaliyet gösterecek ve Türkiye'den Suriye'ye yönelik ihracat gerçekleştiren bütün sektörleri kapsayacak olan Suriye masasının kuruluşunu sağlamak üzere görevlendirildim. Türkiye İhracatçılar Meclisi'ne bağlı bütün sektörlerimizi kapsayacak olan bir yönetim kurulu oluşturmak üzere çalışmalarımıza hızla başladık. Türkiye'nin en önemli ihracat sektörleri arasında yer alan otomotiv, hazır giyim ve tekstil, beyaz eşya, tarım ve gıda ürünleri başta olmak üzere büyük ihracat rakamlarına imza atan sektörlerimiz başta olmak üzere bütün sektörlerimizi kapsayıcı olabilecek bir yönetim kurulu oluşturacağız dedi. Gündem Gaziantep Haber sitesini takip ederek bizlere destek olduğunuz için teşekkür ediyoruz.